Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Serpil bugün bir yemek yapacakmış da çekeyim dedim.
Merhabalar sevgili değerli takipçilerim. Mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat, güzellikler versin hepinize. Ben yine mutfakta çalışırım.
Dışarı, dışarıya çıkamadık gene biz bugün.
Yine acıktılar, acıkıyorlar bunlar hiç durmadan.
İçeride olmamıza rağmen
Ben de bir göğüs çıkardıydım arkadaşlar. Onu derisini aldım. Derisini pek sevmem. Yıkadım. Şöyle Furkan'ın istediği şekilde bir şey olsun istedim bugün yine. Dün benim istediğim yemek oldu. Bugün de Furkan'ın dediğini yapayım. Herhalde bunu da pek şey etmezse bundan sonra yapmayacağım Furkan'a bir şey.
Furkan'ı devreden çıkaralım. O zaman şey yapar, um, umudu kesilir, ilgi duyuyor, ilgileniliyor diye böyle yapıyor herhalde.
Şöyle iri iri doğrayayım da. Arkadaşlar mangalda şeyi sever Furkan. Göğsüyle e, sucuğu. Ben de mangal tadında ona bir şey yapayım tepsiyle şöyle. Dışarıya yapmayacağım dışarıda. Hem soğuktan dolayı. Soğukta değil de.
Güneşli bir hava ama gene de
Eşim çekiniyor yani öyle şeyleri yapmıyor dışarıda. Fırınında pişirici diyor bana.
ben pek şey etmiyorum ya. Dışarıyı tercih etmiyorum. Ha, çok nadir belki bazen bir yaz aylarında falan belki.
Onun için ben de fırına koyacağım arkadaşlar. Yalan, mangal yakarsa bu beni çalıştırırlar diye beceremiyor da. Onun için gülüyor bak.
Ya kendin yap, beni çalıştırırlar ne yani?
Ha bir tane de diyorum arkadaşlar, bir de ben yiyeyim hiç elim değmeden ama yine ben mangal yaksam da ben pişiriyorum. İki şehit. Sadece kokusunun için dışarıda pişen odunda daha güzel oluyor. Ben bir pişirdiydim çocuklara. Aslında hava çok güzel. Bak camdan dışarıya nasıl güneş var.
Ya hava iyi gidiyor zaten de. İyi, iyi oluşu biraz da kötü tabii.
Kış gibi.
Böyle olmasa da yağış falan olsa iyi olur. Bu ayda böyle olması iyi değil. Ama güzel gidiyor hava yani.
Ben şeylerimi de getireyim, sebzelerimi yanıma.
Biz dışarıya çıkamıyoruz. Takipçilerden bir tanesi diyor Mustafa Bey işte bacınan gelmiş birbirinizi çekin diyor da biz şu şeylerde pek bir gidip gelmiyoruz yani birbirimize. Pek dışarıya çıkmıyoruz, sadece kenarında falan. Atlatalım bir şu virüs belasını bakalım. İnsanlığın başından gitse.
Ben etimi şöyle kuşbaşı büyük olarak iri doğradım.
Biberlerin de şeyini keseyim kafasını şöyle. Şöyle biraz küçülteyim, pek büyümüş. Mangala pek uymaz da yine de sizin şeyiniz geçsin bir. Dün de çılbırı yaptık arkadaşlar. Eşimle biz oturduk, güzelce yedik. Furkan pek.
Güzel olmuştu ama ya. Belki bazı insanlar da sevmez.
Furkan yemedi de biz ikimiz.
Furkan sevmediği gibi hani belki herkes sevmeyebilir.
Sevmezler ha herkesin.
Hani güzel tadı var ama sarımsaktan dolayı sevmeyebilirler.
Ha bir de şey, değerli takipçilerimiz şey, e, o videoda sesiniz kısık geliyor diyor, bağırarak konuşun diyor. Ben kendi sesimden telefonumda rahatsız oluyorum arkadaşlar. O gün de sobamızın yanına koymuş Furkan tripodu. Hani o ses var ya, soba far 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 yandıkça
Kendine özgü bir ses gelmiş, içine karışmış.
uçak gider gibi olmuş. Biz farkına.
Bizim sesi de et- etkilemiş, engellemiş biraz da tabii. Hafif de herhalde şey kısık konuşmuş, konuşmuşuz.
Kısık da değil, benim sesim aynı şey gibi. Zil gibi çıkıyor da. Niye öyle?
Bazen bazen bir dengesiz ses çıkarıyor, ayarsız çıkarıyor. Hani o zaman da sobanın yanında demek ki sobanın sesiyle şey olmuş, karışmış.
Bu biraz benden şeyle her zaman da belirtiyorsunuz yorumlarınızda sesi şey diye. Benim sesim böyle. Yani tok tok şey gibi çıkıyor işte. Ben ondan dolayı pek iyice iri sesli konuşmuyorum. Rahatsız etmeyeyim sizi diye. Ama akşam da hep gelen yorumlarınızda şey,
O zaman da düşük sesmiş değil mi?
sesiniz düşük, ses gelmiyor, kulaklık taktım yine gelmiyor diyen e, takipçilerimiz de oldu.
Biraz kısıktı ya.
Bu domatesler yumuşamış ya, kabuğu da soyuluyor.
Ama biz bunu sonradan anladık.
Bak hele.
Bek- beklediğinden mi acaba?
Koy domatesiydi. Bunu ben en son pazardan aldıydım. İki tane kalmış.
He.
O da soyuluyor. Çürümemiş de yumuşamış. Öylece koyun bunu şöyle.
Parçalayıver biraz.
Zaten şişmiş, yumuşamış, çok yumuşamış. Onun için hani telefonumuzda falan bir sorun yok bizim. Sobadan dolayı kaynaklanmış herhalde. Bir daha sobanın dibinde çekim yaparken dikkat etsinler. Çünkü sobanın ağzını kapatsak öyle ses çıkmazdı herhalde. Çok ses. Ben daha işe devam.
Ben sesten şey deyince, laf açılınca hani ses kısık geliyor davasından. Acaba sesi kısık mı diye ben telefonun sesine dokundum. O zaman da te- şeyi kapattı, videoyu da yeniden açtım.
Büyük tepsiyi çıkardım da yine de şey doldu. Şunu alayım. Ben şu etime şimdi şey diyeceğim arkadaşlar. Elimi bir şey diyeyim de. Tuz, biber. Kırmızı biberine şöyle harmanlayacağım güzelce.
Tuzu da göz kararı atayım şöyle. Üzerine. Yeterli. Birazcık da yağ. Ben mangalda da böyle iri iri doğrayıp demir şişler var. Alüminyum mu demir mi neyse işte onlardan. Ona takardım da dışarıda. Çöp şiş de var aslında da. Şimdi ondan uğraşmak istemedim. Sade tepsiye koydum.
Böyle yapalım bugün.
Sizin için de bir değişiklik olur. Şunları şöyle aralarına ne atayım? Pişsinler. Zaten karışık kuruşuk olacak bu. Bunu da şuraya şöyle yayayım tepsiye. Her gün her gün sulu yemek. Dün de susuzdu gerçi de. Suludan da bakıyorlar. Susuzdan da değiştirerek. Şimdi bu tamam. Geçen değerli takipçilerim işte e, yemek yaparken hani doğrarken falan çek diyorlar. Allah razı olsun da sıkılma, e, milleti sıkmayayım diye. Ben önceden hazırlıyordum. Şimdi de doğrarken çekmek istedim arkadaşlar. Burada da sarımsağım var. Islatıp soymuştum ben önceden, yıkadım, buraya hazırladım. Yine hazır yani. Sizin yanınızda o sarımsağı da soysam sabah olur. Şöyle bunu da şöyle güzelce süsleyeyim. Sen niye sustun ya? Hiç konuşmuyorsun.
Ben bakıyorum ya ne yaptın. <laughs>
Hı, tamam, bunu ben yaptım. Adam sohbet eder, konuşur. Ben tek başıma konuşuyorum. Şu elimi ne yıkayayım ben.
Yemek konusu olduğunda ben pek başarılı olamıyorum yani.
Yemek konusu değil ki, başka konulara konuş. Yemek konuşacağım ben, yapıyorum bir yandan. Ben...
İnsan bir anda hani şey demiyor, aklına gelmiyor.
Gelmiyor mu? İyi, iyi misin sen? Ben burayı hep şöyle bir alayım. Bayağı buralara bulaşık çıkarttım ben. Şu an ıslaklığını da alayım. Fırını yakacağım şimdi.
Elektrik mi yok? Bu niye çalışmadı? Allah Allah. Fırın da çalışmadı.
Evet. Elektriğe bakalım mı? Var elektrik.
Fırın çalışmadı.
Çalıştı.
Ha, çalıştı şeyini kımıldatınca Allah Allah. Ama şunu açtım mı ışığı yanardı hemen.
Temassızlık mı var? Bir daha, bir daha dene.
Bilmem. Neyse şu alta getireyim şeylerini.
Ayarını yap. Bir daha dene bakayım.
Anca şöyle bir saat ayarlayayım ben. Şimdi çalıştı. Işığı yanmadı ama. Demek ki bugün kafası öyle esti. Korktum yine mi bozuldu diye.
Şey mi? Çalıştı da lambası mı yanmadı? Ben pek anlayamadım.
İlk açınca takınca şu ışık yanardı.
He.
Onda şeyi çalıştırmayınca yanmadı bugün niyeyse bilmiyorum. Kendini değiştiriyor, başka bir pozisyona geçiyor bu fırın. <laughs> Yapıldıktan sonra kafayı yedi herhalde.
O bir tamir gördü zaten, bir düşürmüştü yani.
Takla attıydı bir arkadaşlar bu. Yine aldıydık biz bunu. Kızım yazık e, çok şeydi ya. O çocuğa da acıdım düşüncü de.
Yukarılara koymaya çalışmış herhalde.
Yok.
Ortadan hani kaldırmak için.
O zaman mutfakta bir de benim eski antika vitrin vardı ya, modern. Modern.
Ya oraya mı koymaya çalıştı?
Onun şöyle televizyon yeri vardı. Mutfağa koydum, dolap gibi kullanıyordum arkadaşlar. Mutfak dolabı gibi. Çocuğun da suçu yok orada.
Küçüktü daha zaten.
Onu da oradan almış mı? Alacağımış herhalde bir şey pişirmek için mi ne?
İndirirken mi olmuş?
İndirirken mi olmuş? Herhalde indirirken elinden mi kaymış yoksa oraya korkan mı olmuş yani. Bir şey olmamış kendine.
Camı kırılmış değil mi?
Sadece camı yerine bir olmuş. Takla attı yine çalışıyordu.
Kendi çalışıyordu, kıyamadık. Biz de tamire cam taktırdık tamirciye.
Kaç sene evde oturdu çatıda tozun içinde de. Sonradan karar verdi yaptırmaya. Şöyle süreyim ben arkadaş.
Ya ufak ufak tefek şeyler de iyi oluyor o fırın.
Gösterdim ya tepsiyi şöyle. Ben buna tuz atmadım şuralarına ya. Domatesleri yerken mi korktunuz? Yerken koyun onları.
Atarsan ataydın.
Atmadım da atabilirim de. Tuzluğu alayım şuradan.
Şimdi, şimdi at işte, daha işin başındasın.
Yo ete koydum da.
Domates atmadın değil mi?
Şeyi. Şu domateslere koymadım. Şöyle. Ete koymayacağım. Hı. Şimdi suyunu verelim. Ne zamana kadar pişerse. İsteğinize göre pişirebilirsiniz yani yapmak isteyenler. Bu da.
Zaten piştiğinde görünüyor değil mi ekranda?
Evet, görünüyor.
Ama yaklaşık bir saat mi duruyor orada? Yarım saat mi?
Ben bir saat ayarladım da yaklaşık olarak bilmiyorum ne zaman pişeceğini.
Pişerse de durdururum.
Hani kontrollü bir şekilde bakarım pişip pişmediğine. Bugün de böyle yiyin bakalım size afiyet olsun. Ben buraları toplayayım.
Neyse biraz da piştikten sonra falan çekelim.
Hı. Biraz da şey etmeyelim, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz bakalım.
Evet değerli izleyenlerimiz. Ben yemeğime baktım ara ara. Şöyle göstereyim size de. Az bir dakikası kalmış. Onun için kıyamadığım için domateslerimiz biraz daha pişsin diye.
Evet, az, az daha beklesin.
Biberler gevremiş de domateslerimiz biraz daha pişsin.
beş dakika bir zamanı var.
Zamanı da bitmek üzere zaten. Sıcağında beklesin.
İçinde biraz da beklesin sıcağında. Kapandıktan sonra bir beş dakikada zaten zamanı var.
Evet.
Ondan sonra da
Sizler de yapmak isterseniz şimdiden kolay gelsin. Sizlere de afiyet olsun. Bir de şey, şunu söyleyeyim sizlere. Bazı takipçilerimiz yani selam istiyorlar. Ben unutuyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Yani isimleri aklıma gelenlere gönderiyorum. Hepinize gönderiyorum da onlar e, isimlerini, evet.
ayrıca isteyenler oluyor, oluyor herhalde.
Buradan ben Nuriye Kızılırmak bacıma selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sultan Sarı bacıma da gönderiyorum. Saime Kar. Beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sana da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Yani ismini hatırlayabildiğim, hatırlayamadığım. Sevgi Karakuş bacıma da buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Döndü Güler bacıma da buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum canlarım benim hepinize. Beni desteklediğiniz için hep takipçilerimize, izleyenlerimize sevgiler, selamlar olsun arkadaşlar.
Serpil okuyor, yazıyor yetişebildiğine falan ama bazen de yetişemediği zamanlar oluyor tabii.
Evet, unutuyorum, kusuruma kusurumuza bakmayın yani, hani selamınızı göndermek isterim her zaman için. İşte böyle yazanlara yerlerini unutuyor. Onun için e, hepimiz gönderdik yani selamımızı.
Herkese ayrı ayrı selamlar, sevgiler buradan.
Evet, teşekkürlerimizi de gönderiyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyoruz hepinize bizi desteklediğiniz için. Çok sağ olun, beni gururlandırdınız e, yorumlarınızla birlikte. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Rabbim de size yanınızda olsun, yar ve yardımcınız olsun.
Gün geçtikçe kanalımızda büyüyor.
Evet.
Sağ olun, sizlerin sayesinde izlenmesi artıyor. Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Çok teşekkürler. Allah
Hala, hala abone olmayan varsa abone olursa seviniriz.
Allah razı olsun sizlerden. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.